Thomas Hobbes, Leviathan Kitabı. Thomas Hobbes'un Leviathan kitabı modern siyaseti kuran önemli eserlerden bir tanesidir. Leviathan, bölümleri parça parça yazılan yazıların sonradan birleştirilmesiyle oluşan bir eserdir. Leviathan kitabın içerisinde 16. yüzyılın sonunda, aydınlanma döneminin başlarında o döneme dair bütün felsefi ve bilimsel tartışmaların özü bulunmaktadır. Leviathan'de akıl nedir, düzen nedir, devlet nedir gibi Antik Yunan'da temelleri oluşturmaya başlanan çok temel felsefik soruları Thomas Hobbes henüz aydınlanma döneminin ve bu tartışmaların başlarında ortaya koyuyor. Hobbes'un siyaseti yeniden düzenlemeyi, somutlaştırmayı ve yeni bir zemine dayandırma gibi bir hedefi bulunduğu söyleyebiliriz. Leviathan bir tür deniz canavarı olarak ifade edilen mitolojik bir kavramdır. Thomas Hobbes'un bu kitabın özünde adının verilmesindeki asıl mesele de insanlar arasındaki korkunun nasıl bir düzene bağlanacağı tartışmasıdır. İnsanların bütün korkularını bastıracak kadar başka bir korku olarak verilen yeni düzenin ismi Leviathan'dir. Hobbes o dönemde bir İngiliz olarak fazlasıyla din tartışmasının içerisindedir. Döneme genel bir bakış atıldığında kilise ile olan bağların kopmuş durumda olduğunu, yeni yerel kiliselerin oluşmakta olduğunu, Avrupa'da görünmeye başlayan din savaşlarının düzeni bozmuş olduğu durumunun ve Doğu'da Osmanlı'nın yükselişinin devam etmekte olduğunu söyleyebiliriz. Kitapta o dönemde insanlar arasında nasıl bir birlik kurulur hedefiyle ilerlemektedir. Birlik ve düzen tartışması bu kitabı özünde yer almaktadır. Bu düzeni nasıl kuracağız, hangi eksende kuracağız sorularına yer verilmiştir. Hobbes bu din eksenli savaşlar ve devamında çatışmaların, uyumsuzlukların, bölünmüşlüklerin ve istikrarsızlığın getirdiği siyasal atmosferde Leviathan'a yeni bir yetki devri ile düzen kurmak istiyor. Rasyonellik kavramının temellerini de bu şekilde attığını görebiliyoruz. Hobbes 17. bölümden itibaren devlet üzerinde kısmında devletin nedenleri, doğuşu ve toplumsal sözleşme konularına doğru gelmiştir. Toplumsal sözleşme kavramı rasyonel bireylerin arasında bir uzlaşma noktası geliştirmek ve bu uzlaşma noktası ile yeni bir düzen oluşturabilmek amaçlanmıştır. Kitapta doğal hukukun temsilcisinin kilise olduğunu, doğal hukuk içerisinde farklı arayışların var olduğunu ve doğal hukuktan yavaş yavaş pozitif hukuka, insanların yaptığı hukuka geçiş yapılmakta olduğunu görüyoruz. Burada din eksenli bir güç kavramından insan eylemiyle yapılan düzene geçiş söz konusudur. Hobbes, devletin amacının bireysel güvenlik olduğunu ifade ediyor. Bu düşünce onu klasik liberal düşünceye yaklaştırıyor. Ancak kişilerin bireysel güvenliğinin doğal hukuk ile sağlanmayacağını da söylemiştir. Dolayısıyla bir üst korkunun olması gerektiğini ifade etmiştir. İnsanların bir arada yaşama düzeninin ve topluluk fikrinin gelişmesinde devlet fikrinin de gelişmeyeceğini, devletin oluşumunda insanların, yabancıların kendilerinin savaşını engelleyebilecek, kendilerini besleyebilecek genel gücü kurmanın tek yolunun bütün kudret ve gücün tek bir iradeye indirilecek heyete devretmeleri ile sağlanacağı ifade etmiştir. Bütün güç ve kudretin barındırdığı kişiye egemen, egemenin dışında herkesin onun uyruğu olduğunu ifade edilmiştir. Devlet kurmak, bir insan topluluğunun temsilcisi olmak hakkının hangi kişiye veya heyete verileceği konusunda ortak bir karara ulaşıldığı zamanda bir devlet kurmuştur. Tek bir kişiye, heyete verilen bu güç ve kuvvetin o kişiye verildikten sonra sorgulanamayacağı, bu gücün kontrolden çıkabileceğini ve bu nedenden ötürü kitapta canavara benzetilen ifadeler bulunduğunu söyleyebiliriz. Aydınlanma döneminin sonunda tek bir kişiye verilen bu gücün kontrolden çıkmasına karşı bireylerin direnmesi üzerine liberal hat yeniden güçlenecektir. Hobbes bu kitabında özet olarak modern siyasetin kuruluş döneminde devletin ne olduğunu, mutlak gücün tek elde toplanmasını, güvenliğin bir yerde toplanmasını, egemen kavramının gelişmesini ve modern devlet olmaya doğru atılmaya başlanan adımları ele almıştır.